Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Evet, burç yorumlarından Aslan Burcu için sevgili aslanlar. Hadi bakalım sizin için şöyle bir fal yorumu yapayım. Evet, şimdi bak burada 3 tane yol, 3 kişisiniz, 3 yol var. 3 tane yola gideceksiniz. Hep bu gittiğiniz yollar üçlü üçlü buluşmalar olacak. Bunlar arkadaş ortamı olabilir. Bunlar seni rahatlatan, sana iyi gelen insanlar. Haydi bakalım. Evet, bak görüyor musun? Oldukça büyük sıkıntım var. Şimdi hanenin içinde biraz kargaşalar, karmaşalar, biraz sıkıntılar var. Aslında şu anda rahatsın. Yani şu an çok büyük bir sıkıntıların yok. Ama bak böyle iki kişi karşı karşıya gelmişsiniz. Bak şurada, şurada iki kişi karşı karşıya gelmişsiniz. Resmen yüz yüze gelmişsiniz. Ve böyle bir şeylerin muhasebesini yapıyorsunuz. Sanki böyle bir sıkıntılı durumun tartışmasını, konuşmasını yapıyorsunuz. Şimdi böyle senin için iş hayatında bolluğun, bereketin zamanı. Şunlara bak, görüyor musun kısmetlerini? İş hayatında bolluk, bereket. Kariyer ve işine odaklanabilir. İş hayatını düzene sokabilirsin. İş arıyorsan gerçekten iş bulabilmen için çok güzel zamanlar. Eğer ki kendine çalışan arıyorsan, belki böyle bir iş yapıyorsun, bir asistana ihtiyacın var ve böyle bir asistan ya da çalışan bulman için de tam senin aradığın gibi bunlar için de çok muhteşem zamanlar. Şimdi aşk hayatında çok şanslı bir süreçtesin. Tutkulu bir aşk yaşayabilirsin. Resmen ruh eşini bulacaksın bu dönemde. Evliysen evet, neşeli ve güzel barışmalar var senin için. Çok güzel ortamlar olabilir. Şimdi bu aralar neşeni, keyfini kimsenin bozmasına izin verme. Şöyle uzaktan dur, şöyle bir kenara çekil, bir arkana yaslan. Bak bekle bakalım etrafındaki olaylar nasıl ilerliyorlar. Şimdi diyorum ya, aşk hayatında çok şanslısın. Çok böyle eğer bekarsan çok böyle tutkulu bir aşk yaşayabilirsin. Şimdi evet, hamile olmak istiyorsan, hamilelikle ilgili bazı isteklerin, durumların varsa son derece güzel. Çocuk ve bebek sahibi, inşallah bebek sahibi olabilirsin. Zaten de istiyorsun, istiyorsan da olacaksın. Kilo vermek istiyorsan bunun da tam zamanı. Böyle var ya, çok sivri konuşmalar yapma, sakin ol. Kardeş ve yakınlara artık böyle hani kardeş ve yakınlarına çok sivri konuşmalarda bulunma. Yani böyle artık bazı şeylere tahammül edemiyorsun, tamam mı? Seni rahatsız edecek konuşmalar olabilir etrafında. Bir haber kulağına gelebilir. Bu sanki böyle dedikodu gibi. Gerçekten bu artık bu haber neyse gerçekten çok sinirini bozabilir. Ve bu haberden sonra bak işte sakin ol, yumuşak konuş. Çünkü bu haberden sonra gerçekten biraz böyle sivrilebilirsin yani. Çünkü bu hoşa gitmeyecek bir dedikodu gibi.
Evet, sakin ve yumuşak konuş. Hayatından birini çıkarabilirsin. Bu insanın seni sömürdüğünü düşündüğün, yani böyle işte hani bazı insanlar vardır ya, bazı insanlara böyle resmen etinden, sütünden, yününden, her şeyinden faydalanmak isterler. Seni sömürdüğünü düşündüğün bir insan hayatın, bu senin eşin olabilir. Bir boşanma gibi bir durum olabilir. Resmen ama üzülme, resmen ruh eşini bulacaksın. Sağlık konularında harekete geç. Kendini böyle dış etkenlerden koru. Çünkü biraz sağlığın bozulmuş olabilir. Dikkat et. Cahil insanlardan uzak durman gereken bir zamandasın. Gerçekten enerjini bozmalarına izin verme. Şimdi böyle cahil insana da laf anlatmak deveye hendek atlatmaktan zordur arkadaşlar. Evet, Aralığın 4'ü gibi gerçekten çok şanslı bir gün, senin gerçekten şanslı günün. Aile hayatındaki gerginlikler ve maddi konularda iyileşmeler var senin için. Ev sorunları varsa, bir takım ev sorunları yaşıyorsan, bu konularda da çok güzel fırsatlar var. Çok güzel fırsatlar gelecek ayağına kadar. Şansına güven, hislerine güven ve işlerini ayın 4'üne bırak. Hani böyle çok zor giden işlerin vardır. Olmayacak gibi gelen işlerin vardır. Bu işlerini ayın 4'üne bırak. Bak hepsini nasıl da olduğunu göreceksin. Şimdi ayın 5'i ile 7'si gibi sağlık konularında dikkatli ol. Belki bir operasyon geçirmek zorunda kalabilirsin. Ama şimdi böyle bir hani böyle operasyon geçireceksen de sakın unutma, alerjin olan bir takım ilaçlar olabilir. Bu ilaçları söylemeyi sakın unutma. Bak problem yaşayabilirsin bu dönemde. Kredi alımı ve parasal konularla ilgili de bu günlerde bundan biraz uzak dur. Çünkü ödeme güçlüğü çekebilirsin. Aralığın 8'i gibi de az konuş, kendini anlatmaya çalışma. Yani böyle kardeşler arasında yanlış diyaloglar olabilir. Dikkatli ol. Gerçekten çok dikkatli olman gereken bir dönemdesin. Aralığın 9'u gibi de evinle ilgili, gerçekten evinle ilgilenmen gereken bir zaman. İşte tadilattı, tamirattı, ev kazalarına falan dikkat et. Bak böyle bir elektrik konularıyla ilgili özellikle dikkat ol, dikkatli ol. Bak böyle elektrik çarpabilir, aman dikkat. Bak şurada bir 3 rakamı çıkmış. 3 rakamlı ne olabilir? Ve balık var kocaman. 3 ay gibi çok yakın bir zaman değil çünkü. 3 ay gibi bir zaman sonra bak bir takım isteklerinin yavaş yavaş yerine geldiğini, yavaş yavaş olmaya başladığını şahit olacaksın. Şimdi burada bir sanki kapı açılmak isteniyor da bu kapı açılmıyor gibi. <clears throat> Ama az zaman kalmış bak. Hanende göz var. Gerçekten hanende birilerinin gözü var. Bu göz seni böyle bunalıma ve sıkıntıya sokuyor olabilir. Etrafında kıskanç insanlar var. Bu insanlara dikkat et. Şöyle kolumla bastırırsam yapabilir miyim diye düşünüyorum da bak şimdi.
Şimdi burada bir yol var. Bir yola gideceksin. Üç kişi bu yolun sonunda bir buluşma yaşayacaksınız ve böyle güzel sohbet, muhabbet gibi bazı durumlarınız var. Şimdi bak burada birisi birisini boynundan tutmuş. Sanki onu bir şey yaparken yakalamış gibi. Ama sen kısmetleri, çok güzel kısmetleri yakalıyorsun. Bütün kısmetler geliyor eline. Bak buradaki kaplumbağanı gördün mü? Artık böyle hani bugün gelecek, yarın gelecek dedikçe kaplumbağanın bacakları uzamış resmen gelememekten. Şurada bir deve kuşu ya da böyle, evet deve kuşu gibi bir şey çıkmış bak. Beyaz duruyor. Çok güzel. Burada iki kişi birbirlerine sarılmışlar sanki. Aydınlık kapılar var. Şurada üç kişi bir araya gelmiş ve bir konuşma yapıyorlar. Sanki bak böyle bir mumun alevi gibi onlar bak. Üçü de bir yani. Şurada da iri yarı biri var. Şurada bir bayan var. İkisi eğilmişler bak. Bu iri yarı erkek ellerini arkada bağlamış. Şurada da bir bayan eğilmişler sanki bunlara bakıyorlar gibi. Evet, şurada biraz ufak tefek insan kalabalıkları var. Şurada ne çıkmış arkadaşlar? Bir masa ve ayakları gibi. Yolların var. Çok yollara gidip geleceksin. Üzerinde gözler var. Göze nazara dikkat et. Yanlış insanlarla, yanlış konuşmalara girme. Çünkü bugünlerde böyle çok cahil insanlarla karşılaşıp çok bunalabilirsin. Onlar seni bunaltabilirler. Evet. Hemen burada uzun bir telefon görüşmesi. Bir kısmetin burada, bir kısmetin burada. Bak şansın, bahtın, kısmetlerin açılıyor. Bak bütün sıkıntılarından kurtuluyorsun. Artık böyle hayat sana ne istiyorsan onları yavaş yavaş hayat önüne getirmeye başlıyor. Şimdi ağzından çıkan lafa dikkat et. Ağzından çıkan söz dua olur, dua yerine geçer ve gerçek olur. Dikkat et, güzel dileklerde bulun. Kendin için, etrafındaki insanlar için güzel dileklerde bulun. Bir yola gideceksin. Bak hemen bugün yarın. Görüyor musun şu aydınlığı, temizliği? Bak şurada bir kuş var bak ayaklarına. Uzun bir kuş. Etrafındaki yılanları, sinsileri, düşmanları hepsini alt edeceksin, merak etme. Hepsini yakalıyorsun. Hepsini yakalayacaksın. Hepsini alt edeceksin. Çok güzel maddi açılardan rahatlamaların var. O kadar rahatlayacağın güzel bir döneme giriyorsun ki. Bak bunlar senin birazcık gözyaşların ama hiç üzülme. Bu gözyaşları sevinç gözyaşına dönüşecek. Bir kapı açılıyor önünde, tertemiz bir kapı. Şurada gene uzun bir telefon görüşmesi yapacaksın. Her şey güzel olmaya başlıyor arkadaşım. İnşallah bak o kadar güzel zamanlara gireceksin ki peş peşe güzel haberlerim var. Şurada bir bak şurada iri yapılı bir erkek çıkmış. Sanki böyle ellerini iki yana açmış, böyle bir korkuluk gibi. Resmen bir korkuluk gibi duruyor. Bak kollarına da kuşlar konmuş. Şimdi bir yerlere haber göndermek istiyor ama bu haberi de gönderemiyor gibi çıkmış. Şimdi burada bir bayram şekeri gibi bir şey var. Yakında çok tatlı olaylar, çok güzel şeyler yaşamaya başlayacaksın. Hayatında çok böyle değişik şeyler yaşayacaksın ve çok güzelleşmeler var senin için.
Şurada da bir toplu param var. Bak böyle bir devlet kapısından beklediğim bir durumun varsa, bir haberin varsa bununla ilgili güzel gelişmeler var. Toplu bir para geçecek eline. Şurada peş peşe kalabalık ortamlara gireceksin. Bir takım kalabalık ortamlarda şurada bir 3 rakamı var. 3 vakte kadar da birisiyle bir telefon görüşmesi yapacaksın. Şimdi bu telefon görüşmesinde seni bir şeylere ikna etmeye çalışan birileri var. Sen acaba evinden ayrıldığında birileri seni eve geri dönmen için seni ikna etmeye mi çalışacaklar? Böyle bir durum olabilir. Burada bir kadeh çıkmış. Bir şeyler için bir kutlama vakti. Güzel gelişmeler var. Güzel şeyler olacak ve sen de bu güzel gelişmeler için kutlama yapacaksın diyeyim sana. Evet canlarım benim, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.